Evet, yeniden merhabalar. on iki Ağustos Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Şükür kavuşturana diyelim. Süper Lig başlıyor, diğer liglerimiz başlıyor. Birçok ligle, yani futbol dolu bir sezona tekrardan hoş geldiniz diyelim. Sezon diyorum çünkü zaten sadece Süper Lig yirmi takım toplamda otuz sekiz maç üzerinden oynanacak. Buna benzer birçok lig var. Hafta içleri zaten Türk takımlarımızın da hemen hemen full maçlarla geçecek. Avrupa, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bu sezon hepsi e, gruplarda büyük ihtimalle mücadele edecek. Hatta Adana Demir'i de katalım. Zorlu playoff turu gözüküyor onların önünde ama hani şöyle dahil edersek dop dolu bir döneme tekrardan hoş geldiniz diyelim. Zaten başlamıştık, Avrupa maçlarıyla girişler yapmıştık. Ufaktan ufaktan ilerlemelere devam ediyorduk. Şimdi baktığımızda da artık önümüzde Premier Ligi olsun, İspanya'sı olsun değil mi? Sadece bir İtalya mı başlamıyor? Onun dışında zaten Belçika'dan, İsviçre'den, Norveç'lerden vesaire devam ediyorduk. E şöyle de Süper Lig başladığına göre de dolu dolu yorumlarla devam edeceğiz. Tabii ki biz iddaa tahmin kanalıyız. Maçları bir taraftan yorumluyoruz ama ne yapmaya çalışıyoruz? Bunlardan oran bulmaya, oran yakalamaya, ceplerimize doldurmaya çalışıyoruz. Hep bu mantıkla baktık zaten bu işe arkadaşlar. Burada kaybettiğimiz zaman ya zaten futbolun içerisindeyiz demeyip e, kazandığımız zaman da çok mükemmeliz, harikayız hep böyle demiyoruz. Sadece ne diyorum? En iyisini, en mükemmeli, en olurunu, en kazandıracak şekilde ya da kaybettirdiğimizde bu kayıpları en hafife indirip sonrasında telafilerini yapmak adına elimden gelen mücadeleyi de tıpkı son üç sezonda olduğu gibi bu sezonda yapacağım. Şöyle baktığımızda bunu niye diyorum? üç beşte üçler, dörtte ikiler şunlar içime sinmiyor ve hafta ilerledikçe bu alev daha da fazla harlanacaktır <laughs> diyelim ve mesela bizim gruplarımızda da en son kasa katlamada Fenerbahçe Maribor ev iki buçuk üç, ekstrasında da Adana Demir Osijek karşı gol var ilerlemiştik. Hem yüksek misli hem kasa katlamayı işin içine katarsak, maç bazında düşünürsek de sanırım şu anda yanlış olmasın orada kadar arkadaşlar, kusura bakmasın hatam varsa sekiz dokuz maçlık maç bazında bir serimiz oldu sanırım. Hatta Fenerbahçe'nin devre arasında da şöyle bir yorum yapmıştım. Ben Şavanski ile e, yani beklemesini açıkça e, başlamasını bekliyordum diye ve ikinci yarı girerler Kent falan işi çözerler demiştim. Ve ev iki buçuk üst ikinci yarıda geldi ki devre arasında biraz zaten Fenerbahçe'nin atabileceği golleri bir buçuk üstte vesaire girilmesi yönünde fikirlerimizi belirtmiştik. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Bilenler zaten biliyor ama sorular olan dostlarımız için ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyorsunuz? İyisiyle, kötüsüyle, eksisiyle, artısıyla anlatmaya çalışıyorum. Eksi bir taraf olsaydı onu da söylerdim ama e, full bir şekilde geçirmiş olduk. Değerlendirenlere, kazananlara e, kutlu olsun diyelim, ne diyelim de başarılarımız daim olsun diyelim artık. Kazanmak iyidir, güzeldir. Kazandıkça mutlu oluruz. Ama şunu söylüyorum. Bakın burada zaten bu işte ücretli gruplarımız olsun, videolarımız olsun, size anlattıklarım İşte belki şu seviyede kazandıkça güzel ama kaybettiğimizde bazı uyarılarım dikkat almanız yönünde tavsiyelerim olabiliyor arkadaşlar. Çünkü şunu söylüyorum, bir gecede bin lira yirmi bin çok kolay yaparız. Bak hiç sıkıntı değildir. Ama bu mantıkla ilerlersek ertesi gecede yirmi bini sıfıra da indirebiliriz. Yavaş yavaş sistemli şekilde, mantıklı şekilde ilerlersek, ay bazlı düşünürsek, geniş bantta düşünürsek, kayıplarımızı telafi edilecek şekilde çalışmalarla ilerlersek bence işte bu oyundan nasıl kazanılabilir yıllardır gösterdiğimiz gibi bir kez daha gösterebiliriz diyelim. Vallahi şöyle biraz konuştuk arkadaşlar, giriş yaptık, sizlerle sohbet etmiş olduk. Şimdi sıradaki az öz net maçlar çıkarmaya çalıştım. Ee, yani ne bileyim böyle güzel maçlar sanırım değil mi? Süper Lig'den de aldım. Bakalım hangisiyle başlayacağız. Hemen yorumuna geçeceğim. Bizim takımımızdır. Geçen sezonda çok fazla değerlendirdik. Ee, güzel kazançlar elde ettik. Tabi bazı uyarılarımız olacak ama bu maçla alakalı da totalinde ben günün net sonuçlarından biri olarak gördüğümden dolayı tavsiye ettim. Sadece Saint Julia hakkında şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz Boniface forvette çok etkili bir isim. yirmi buçuk milyon euroya Leverkusen'e transfer oldu. Önemli bir kayıp oldu Saint Julia açısından. Yine Teum olsun, Van der Heyden olsun, bakın kayıplar var. Yani transferler verdiler. Çünkü son iki sezon bu küçük şehrin takımı çok iyi ilerliyordu. Harika işler yaptı. İki sezonda şampiyonluk kıl payı kaçtı. Ama bu sezon dedim ki yeni teknik direktörlerle beraber acaba merak ediyordum nasıl bir giriş yapacaklarını. İki haftadır sessiz sessiz takip ediyorduk. Baktım defansı daha sağlam almışlar. Blessing teknik direktörle, Alman teknik direktörle beraber. Hani biraz da tabii defansa takviye de yaptılar bu arada. Tabii daha ucuz bonservis bedelleriyle transfer yapan bir takım bu arada. Mesela McAllister geldi stopera, Sadiki geldi yine. Anderlecht'ten önemli sayılabilecek transfer bir buçuk milyon euroya. Ama bakıyorsun defansı daha sağlam alan bir teknik direktör var. O zaman Saint Julia'yı şu şekilde değerlendirmeliyiz diye düşündüm. Leuven karşısında gollerden ziyade tarafa gidilebilir. Yani günün net sanki böyle galip gelebilecek ekiplerinden biri olarak görebiliriz diye düşündüm. Gol ihtimallerini birkaç hafta daha izleyerek Belçika'da gitmeyi düşünüyorum. Maç sonu bir idealdir diyorum. İsteyenler handikapına da gidebilir. ikiden fazla oran vermiş şu anda. iki civarı oran vermiş. Yurt dışında iki yirmi bandına, iki otuz bandına geliyor. Ben böyle değerlendirmek istedim. E, maç sonu bir güzel duruyor diyelim ve Süper Lig'den maçlarla ilerleyelim. Şimdi Konyaspor, İstanbul Spor. Başlayalım şöyle. Tabii şu anda bu takımları sadece hazırlık maçları dışında izlemedik. Hazırlık maçları da çok referans alabileceğimiz maçlar değil. Ama şöyle te-, transferlere baktığımızda bu arada Schneiderlin gibi çok önemli bir transferi vardı aslında Konyaspor'un ama sanırım ailevi sebeplerden dolayı, e, geri ayrılmış takımdan. Yani bu güzel bir transferdi. Onun dışına baktığımızda tabii, e, Galatasaray'dan Cicaldau geldi, e, kiralık olarak. En önemli transfer bence bu olarak duruyor. E, çok fazla bonservis bedeliyle oyuncu almadılar ama mesela Yunus Mallı bonservis elinde olan bir oyuncuyu Kasımpaşa'dan otuz bir yaşında da bence işler yapabilir diye düşünüyorum. Önemli bir transferdir Anadolu kulüpleri açısından. Moreno'yu aldılar. Bunun yanında Bernardoni, e, Anji'den geldi Fransa Ligi ikiden. Önemli işler yapabilecek bir takımdır. Hatta şunu düşünebiliriz. Bakın, e, biliyorsunuz Stanojevic, e, Konyaspor'un teknik direktörü İlk geldiği zamanlardaki o bir silkindi falan kendine geldi. Takımı daha ofansif oynattıkça Konyaspor'un ben demiştim önümüzdeki sezon daha gollü ve daha güzel maçlarını izleyebiliriz diye. Kadrodan da kendi kemik kadrosundan da çok fazla gidenler olmadı Konya'nın. Tabii Sehic, Pozuelo, Pavic, Diouf bunlar ayrıldılar takımdan ama bunun yanında yani kemik kadroyu çok fazla bozmadığını da söyleyebiliriz. Endri Çekici e, gitti falan ama şöyle totaline baktığımızda arkadaşlar İstanbulspor tam bir böyle biraz e, yaptığım transferleri şansıma ne denk gelirse gibi bir takım oldu. Tabii Fatih Tekke genel itibariyle defans mantığı olan yani şöyle öncelikle gol yememedir. Yani küçük Simeone gibi düşünebilirsin ama İstanbulspor da o şekilde küme tuttu bu arada. E, yapılan transferlere bakıyorsun İstanbulspor'un takımın yüzde yetmişi neredeyse değişti. Yani öyle transferler var ki e, Arnavutluk'tan yaptılar, Arabistan'dan yaptılar, Yunanistan'dan yaptılar, Romanya ikinci Ligi'nden yaptılar. İşte Hırvatistan'dan yaptılar, Hollanda'dan yaptılar, Championship'ten yaptılar. Yani bu şekilde sekiz dokuz tane transferleri var. Bunların isimlerini saysam birçoğunu tanımayacaksınız zaten. Giden oyuncular da aynı şekilde önemli diyebileceğimiz Mehreviç gitti, Oğuzhan Berber gitti, Hakan Yılmaz, Berkay Görmez. Ee, yani bakıyorum şöyle zaten kontratı biten kiralıklar Eze, e, Lokilo, Simon Deli, bunlar da ayrıldı takımdan. Ee, ama genel itibariyle baktığımızda ben İstanbulspor hakkında şu an net bir şeyler söyleyemem. Yani dediğim gibi belki bu takım ilk onu oynayacak. Belki sezon ilk sekizi oynayacak. Çünkü yapılan transferlerin uyumu falan nasıl olacak? Bu kadar yüzde yetmiş seksen değişmiş bir takımdan e, sezonun başında bir şeyler demek çok güç ama sezon ilerledikçe şansları biraz iyiyse yani bu ucuza yapılan transferlerle belki çok iyiye gelirler ama tam tersi küme düşmenin de en büyük adayı olabilirler. O yüzden ne yapacağız? Elimizde en azından veri adına daha değerli toplu olan bir Konyaspor var. Geçen sezon kemik kadronun kısmen bozulmayışı ve yapılan birkaç takviyenin de bence olumlu olmasından dolayı ve teknik direktör e, mantığının da daha ofansif en azından Stojanović'i gördüğümüzden dolayı geçen sezonun son döneminde. Bu yüzden burada galip gelecek ekip kendisi aslında Konyaspor olarak görebiliriz. bir altmış birde kayda değer güzel bir oran açılmış bence arkadaşlar. Ligin başında Konya'yı bu orandan alabiliriz diye düşündüm. O yüzden sizlere tavsiye etmek istedim. Konyaspor'u sanki değerlendirmemiz gerekiyor gibi geldi. Elimden geldiği kadar analizini yapmaya çalıştım. Bu arada şu beğenileri bir artıralım arkadaşlar. Bakın beğeniler önemli. Kaç ay yayın yapmadık. Reytingler yerlerde geziyor böyle. Arama sonuçlarında falan kanalımız hiç çıkmıyor bile. Böyle rastgele abone olanlardan görenler olursa öyle izleniyor videolarımız. Biraz arttıralım bunları. Sizlerden nacizane isteğimiz budur. Şimdi geçelim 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 hangi maçta? Tabii ki de Kayserispor Galatasaray maçını yorumlayacağız. Ee, bu arada arka planlarımıza falan eklemeler çıkarmalar yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz biraz e, ofislerimiz falan bu mekanlarımız e, farklı farklı mekanlara bir şeyler düzenliyoruz. Eksiklerimiz çok fazla, onu da söyleyeyim. E, şimdi Kayseri Galatasaray valla böyle giderse Çağdaş Atan da burada durmayacak. Bunu net bir şekilde biliyoruz. Transfer e, döneminin kapanmasını son zamanlarına kadar bekleyecek. İstediği transferler olmazsa da durmayacak. Böyle bir sinyal almıştık zaten, birkaç kere de e, gelgitler yaşandı. Yönetimle sıkıntıları olduğu basına da sızmıştı, ne kadar yalanlansa da ateş olmayan yerden duman çıkmıyor. E bakıyorsun kardeşim, geçen sene de bu adamın transfer tahtası kapalıydı. E, elinden de senin Gavranovic gitmiş, Emrah Bassan gitmiş, Mensah gitmiş, İlhan Parlak gitmiş. E, önemlidir bunlar. Gelen kimse yok, altyapıdan bir oyuncu çıkardın anca. E sen böyle olursan, bakın sadece Galatasaray maçı açısından söylemiyorum bunu. Bunu sadece Galatasaray maçı olarak değerlendirmemeliyiz. Geçen sene küme düşen Giresunspor'un deplasmanda aldığı iki maç hangisiydi? Birinde Fenerbahçe, birinde Galatasaray mı yenmişti? Öyle bir şey değil mi arkadaşlar? Ama bu otuz sekiz haftalık ligde bu dar kadroyla transfer yapmadan ilerleyemezsin ki her sezon zorlaşan bir ligden de bahsediyoruz aynı zamanda. O yüzden şimdi, e şimdi Galatasaray karşında zaten eleme maçlarında Galatasaray izledik ki ciddi anlamda bunlar bile referans değil bize. Çünkü bu maçta Torreira'nın oynama ihtimali çok yüksek. Galatasaray'ın en azından orta göbek ikilisinde sıkıntı vardı. O işte Oliveira, Berkan falan ki Berkan son maçta oynamasına rağmen Torreira'nın eklenmesi, Kerem Demirbay'ın Türk statüsünde zaten büyük ihtimal forma şansı bulacak ki bence hazır bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Bilmiyorum Leverkusen'de takip ettiniz mi ama yıllardır takibimizde olan bir oyuncu. E bakıyorsun Tete geldi orta sahasına, tabii bu maç açısından demiyorum ama ilerleyen haftalarda onun dahil olması. Zaha iki üç hafta oynamayacak bu arada ama Icardi'nin oynamasını bekliyoruz. Türk olarak zaten Kerem, Barış Alper, Abdülkerim bu maçta bekleniyor. Bence yine son maçta Abdül, e, Barış Alper performansı çok iyiydi. Yani Galatasaray genel hafta e, olarak değerlendirdiğimizde bence şu an e, kolay kolay puan kaybedebileceği bir deplasman derbiler dışında yokmuş gibi duruyor. Sezona da iyi başlangıç yapmalarını bekliyorum. Kayseri de bana biraz bu güveni veriyor ve bu yüzden Galatasaray'ı bu maçta net olarak zaten favori görebiliriz. Galatasaray kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani bu oranda güzel bir kırk vermiş. Hatta bunu e, ben şöyle diyorum, yükseltilebilir rahat bir şekilde. Handikap Galatasaray beklentim var. Bunu söyleyeyim. iki yirmi bandında oran var. E, daha ideale çekersin handikapı. bir buçuk üst ikilere girebilirsin. iki buçuk üst mü, maç sonu iki mi? Tabi bunu bazen şu şekilde değerlendiriyoruz. Bakıyorum iki oranda birbirine çok paralel. Yani iki buçuk üste gidecek yolda ben Galatasaray'dan en az iki gol bekliyorsam maç sonu ikiye gitmeyi daha akılcı görüyorum diyebilirim. Yani bunun akabinde paralelinde Galatasaray yönünden değerlendirmeler yapılmalıdır diye düşünüyorum. Ligin ilk haftası itibariyle tabii Kayserispor daha dirençli olacaktır. Yani kolay kolay teslim olmayacaktır. Hangi maç kolay ki bugün kupada ikinci lig takımıyla eşleşsen onda bile zorlanıyorsun. Bugün futbol artık iyi kötü herkesin bildiği bir oyun ama kalite açısından bakarsak Galatasaray'ın kat be kat geçen sezona göre bile daha üstün olduğunu ve en azından şu eleme turlarındaki maçlardan dolayı da bu resmi müsabakalar daha hazır olduğunu, bu sezona daha hazır girdiğinde söyleyebiliriz. Bizim işimiz oran yakalamak olacak arkadaşlar. Neye girelim? En ideali iki diyelim. Sonrasında da bir buçuk üst iki ya da handikap olabilir diyelim. Oran risklerinize göre tercih edilebilecek skorlar bunlar olsun. Ben iki sıfır, üç bir gibi e, en az iki farklı Galatasaray galibiyeti beklediğimi vurgulayabilirim. Bu şekilde yorumum var bu maçla alakalı. Ve şöyle Ne yapalım? Ee, Cengiz Bozkurt gruplarımıza gelmiş, katılmış. Hoş geldin diyelim. Ozan Kanar, bol şans hocam, nasılsınız demiş. Teşekkür ederim, sağ olasın Ozan. Eyvallah değerli dostumuz. Ee, burada Serkan Emil iyi yayınlar. Başkan kazançlı sezon olur inşallah demiş. Umarım kardeşim kazançlı sezon olmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar günün idealleri olarak değerlendirebileceğimiz neler var? Ee, şöyle bakıyorum aslında. Ee, Galatasaray'ın galibiyeti ve e, sen Julia galibiyeti. Şöyle iki favori eklersek ya bana bu oran yetiyor, ben bunun peşindeyim diyenler için e, güzel duruyor bu iki maç. Değil mi? Şöyle ben, benim hoşuma gitti. İkili değerlendirme için iki civarı oranı var. Ha bunu yükseltirim. Konya'yı da eklerim, alırım. E, üç buçuğa yakın oran elde ederim. Hele yurt dışında dört buçuk beşlere dayanır. Ya da tekli tekli de bir elliler bir kırklar benim için güzel diyenler için, hele ki yurt dışında bizim bir kırkımız bir yetmişe dayanıyor. E, o şekilde ilerlenebilir. Bunlar tamamen sizdedir. Dostlar ben elimden geldiği kadar en idealini yapmaya çalıştım. üç maç üzerinde durdum. Fazlasını anlatmadım cumartesiden. Ee, yavaş yavaş tabii ki de böyle gaza basacağız. Böyle beş altı maç falan. Biliyorum çok alışkın bizim takipçilerimiz altı maç yorumlayıp altısının da gelmesi, yedi maç yorumlayıp yedisinin de gelmesi. Ama dediğimiz gibi mesela hafta içinde Beşiktaş maçının karşılıklı gol varı olsun, Adana Demir maçının varı olsun, ee, yine Galatasaray yönü değerlendirmelerimiz, Fenerbahçe maçını yakalamamız gibi, sadece yakalamak değil bu Galatasaray galip gelir, Fener galip gelir olayı değil biliyorsunuz. Yani aldığımız oranlar olsun, risklerimiz olsun, söylemlerimiz olsun. Galatasaray maçının iki üç gol olsun, Fenerbahçe maçının evine atabileceği üç gol olsun. Beşiktaş ve Adana Demir'in var tercihleri çok değerliydi bu arada, bir altmış bir yetmiş bandındaydı. Her yönüyle bakmaya ve full yakalamaya çalışıyoruz. Ama unutmuyoruz, şans faktörü dediğimiz faktör işte kaçan penaltı ee, ya da birçok etmen. O günkü futbolcunun performansı, günlük değişebilen şanssızlıklar gibi. Yani yüzde altmış yetmiş ideal tercih, ideal maç, ideal kupondur. Bir kısmı da şanstır. Bunu da unutmadan ilerlemek lazım. Eğer hep söylerim, o penaltıların başına ben geçsem inanın verdiğimiz takım penaltıları hayatta kaçmaz bak. Yani iddaa oynayan adamlar attıracaksın o penaltıları. Oyuncu değişti, öyle bir e, şey gelecek aslında. Ee, en çok canımı yakan da maç gelmez, kupon gelmez eyvallah da şu penaltılar kaçıyor arkadaşlar. En can sıkıcı noktada oynanın. Neyse olacak. Bunlar da bu işin heyecanlı kısmı diyelim. Adrenalin olmazsa olmuyor. Seviyoruz bu oyunu sonuçta. Ee, Serkan Atuk değerli yorum analizleri için teşekkürler hocam demiş. Murat Nazarov yayınlar bol şans üstad demiş. Ve Atilla Kavuk da yayınlar demiş. Çok teşekkürler değerli dostlar, sağ olun. Ee, artık kapatalım değil mi? Ee, böyle olsun. Umarım şanslı güzel bir cumartesi günü olur. Ne yapacağız? Katıl grupları üzerinden yine katlamaya da misli seviyesinde değerlendirmeleri yapacağız. Her hafta her zaman olduğu gibi e, bu şekilde ilerleme doğru olacak. Onu da gün içerisinde öğlen saatlerinde ya da öğleden sonra saatlerinde son gelişmeleri değerlendirmeye göz önünde bulup bu maçlar arasından ya da farklı maçlar üzerinde de alıp e, hangi maçın misli hangi maçın e, oranlarıyla nasıl tercihler çıkarabiliriz de devam edeceğiz. Bu arada E, gruplarımıza göstermiş olduğumuz son üç beş günde yine sezonların açılması ve ilginize teşekkür ederim arkadaşlar. Elimizden gelen maksimum seviyede kazançlara devam etmeye çalışacağız diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.